Merhaba sevgili izleyicilerim. Bana neden bu kadar çok kitap okuduğum hakkında sorular gelmeye başladı. İlk olarak ben bu kitap okuma alışkanlığına küçük yaşlardan başladım. Eğer siz de çocuğunuza küçük yaşlardan başlatırsanız çocuğunuzun kitapları sevmesi daha kolay olur. Şimdi annem ben kendimi bildim bileli bana kitaplar okur, sonra ben kitap okumaya başladım yani. Niye? Çünkü kitap okumayı artık yani kitapları sevdirirseniz, yani siz kitap okursanız önce çocuğunuz da sonra kitap okumak isteyecektir. Ve bu iş böyle çocuğum kitap oku, çocuğum kitap oku şeklinde olmaz. Çocuğunuz bu sefer kitapları sevmemeye başlar, hem size de kızar. İki katı zorlaşmış olur işler. Bunun için çocuğunuza size örnek olacağını sizin çocuğunuza örnek olacağınızı hatırlamanız gerekir. Siz çocuğunuza örnek olduğunuz zaman çocuğunuz sizin yaptığınız şeyi yapmaya başlar. Ve kitap okursanız da çocuğunuz bu sefer kitap okur. Şimdi bu niye kitap okuma konusu bu kadar önemli? Artık her lise giriş ve üniversite giriş sınavındaki her sorular bilgi sorusu değil, metin sorusu oldu. Yani metni daha iyi okumanız gerekecek. Bu yüzden kitap okursanız daha iyi metin okuma özelliği alırsınız. Yeteneğiniz güçlenir ve hem de eğlenceli bir hobi yapmış olursunuz. Ve artı eğer çocuğunuzun sevdiği kitapları alırsanız iki katı hızlı sevdirirsiniz. Ama eğer çocuğunuzun sevmediği, sizin ya da başkalarının önerdiği kitapları seçerseniz çocuğunuz bu yüzden yarısı kitap okuma alışkanlığının çoğunu kaybedebilir. Bu yüzden çocuğunuzu iyi tanımanız lazım. Bu soruyu cevapladım. Başka sorularınız olursa tartışmada belirtebilirsiniz. Bu sorudan bu kadar. Bugünlük hoşça kalın.